Kalabak su. Dostlarım günaydın. Bugün günlerden cumartesi, klasik gebeloğumu başlattım. Artık bu <laughs> konuşamıyorum. Artık bu gebelog serisi, bu serinin son videosu olacağını temenni ediyorum. Ama her an her şey olabilir. Bilemiyoruz. Şimdi hızlı bir kahvaltı hazırladım.
Video çekiyorum.
Tamam. Çek, ne yapayım? Bir şey mi yaptım?
Günaydın kocacığım.
Günaydın.
Şimdi kahvaltı hazırladım. Ne diyordum? Heh. Kahvaltı yapıp çıkacağız. Saat daha 12.30 ama bizim randevumuz 1.30, 1.50'de falan. Airfryer'a biraz hamur attım. Kahvaltımız da bu şekilde. Bugün sağlıklı yiyoruz ya nispeten. Ha? Ne diyorsun? Aa, kel gibi çıkıyorsun.
Kelim zaten.
Neyse şimdi bir kahvaltımızı yapalım. <laughs> Dostlarım ben şimdi hazırlandım. Buğra'yı bekleyeceğim. O sırada da kameramı şarj ediyorum. Biraz şu hamilelik hakkında konuşmak istiyorum sizinle. Bugün 38+6'dayız. Yani 40. Yani 39+1'e gireceğiz pazartesi günü. Ve Bulut Bey'in hala gelmeye niyeti yok. Benim artık <laughs> dayanacak gücüm kalmadı. Yani bilmiyorum. Bugün ne diyecek doktorumuz bakalım. NST'ye de gireceğiz. Orada da bir şeyler belli olur diye düşünüyorum. Ama artık sabırsızlanıyorum yani. Doğsun da bitsin bu çile gibi. <laughs> Ama herkes de şey diyor. Bir doğsun da o zaman da keşke içimde <laughs> kalsaydı diyeceksin. Bilmiyorum yani. Biraz hem heyecanlıyım hem artık çok sıcaklara denk geldi hamileliğim, yoruldum. Öyle yani. Çok da bir doğum korkum olmadığı için bekliyorum yani. Bir an önce doğmasını istiyorum şu anlık. Onun dışında aslında nispeten diğer çevreme bakaraktan kolay bir hamilelik geçirdiğimi düşünüyorum. Yani mesela gece hiç zorlanmadan mışıl mışıl uyuyorum. Yani ne bileyim işte reflüm var sadece. Deli gibi reflüm var. Hatta biraz erken başladı diğer annelere göre benim reflüm. Onun dışında ne bir vücudumun bir yerine bir şey attı, bir hastalık belirtisi, ne bir vitamin eksikliği. Ne bileyim yani bana zarar verecek veya benim yaşam kalitemi düşürecek hiçbir şey yaşamadım. Sadece ben uyuyorum yani. En başından beri sürekli uykum var. <laughs> Onun dışında başka hiçbir şey olmadı. Şükür ki.
Şimdi bugün ne yapacağımıza gelirsek, ilk bir doktor kontrolümüz var. İşte NST'ye gireceğiz, ultrasona gireceğiz. Sonra Buğra tıraş olmaya gidecek. Ben de Espark'ta biraz alışveriş yapmam lazım. Onlara bakacağım. Zaten siz de benimle geleceksiniz. Aslında şu bebek için aldığım son şeyleri gösterecektim ama şu an vaktimiz yok. Evden çıkmak zorundayız. O yüzden geldiğimizde onlara da bakarız.
Düşler sahte artık ciğerlerim tanınmayacak.
Ben biraz gerildim.
Neden?
Heyecanlandım da denilebilir.
Ben de ama şu an geçti gibi.
Kırmızı yandı. Şimdi gidiyoruz dostlarım. Bakalım Bulut Bey.
Bir haftası var.
<laughs> Var mı daha diyorsun?
Yani max diyor.
Zaten yani o bir hafta sonra doğmazsa artık zorla alacağız.
Yarın Mustafa'nın doğum günü ya.
Mustafa'nın doğum gününde doğacakmış. Of. Bu arada en son doktor kontrolümüzde 3-350'ye 50-51 santim diye hatırlıyorum. Bence bir haftada 3,5 kilo falan olmuştur. İnşallah daha fazla almamıştır <laughs> bunun çıkışı da. Of, çok gerginim. Benim bu arada sancılarım oluyor. Ama bence hepsi yalancı. Ama çok da anlamadığım için yani gerçek olsa da artık inanmayacak duruma geldim. <laughs> Emin değilim yani. Mesela akşam böyle belirli aralıklarla belime sancılar vurdu. İlk defa bu kadar belime vurdu. Normalde hep kasıklarıma falan vuruyordu. Ama yine değilmiş. Yani mışıl mışıl uyudum ondan sonra. <laughs> Buğra 3'e kadar başımı beklemiş doğuracağım diye. Ama doğurmadım. Bakalım bugün artık NST'de belki çıkar. Belki yatırır biz doktor. Herkes böyle şey çekiyor ya.
Kanala inme muhabbeti var ya şimdi.
Ha evet. Kanala inme muhabbetinde de şöyle bir şey oldu. Dün biraz fark ettim. Bebeğin hareketlerini aşırı artık aşağılarda hissediyorum. İlk defa oldu o da. Belki de kanala inmiştir. Kanala indikten sonra da 2-3 günle bir hafta arasında doğum gerçekleşir falan diyorlar. Bakalım. Artık iyi haberler. <laughs> Bir de bu hurafe mi bunu da bilmiyorum ama çok tartışılabilir bir konu. Böyle göbek aşağı düşmesi falan. Benim göbeğimin aşağı düştüğü falan yok. Dimdik <laughs> duruyor ama böyle göğsümle diyafram kısmında yani bir 3-4 parmak boşluk var.
Üst tarafta boşluk var.
O normalde yoktu. Rahatladın mı dersen hayır, rahatlamadım yani. Çünkü bir önümde karpuz taşıyormuşum gibi ağırlık var. Nasıl bir rahatlık gelecek ondan da emin değilim. Böyle. Neyse gidelim bakalım. Dostlarım, yeni bir günden herkese merhaba. Bana kızacaksınız. Ama ben vlog çekmeyi unuttum dün. Hastaneden çıkınca çektim mi? Çekmedim sanırım. En son hastaneye gittik. Doktorumuzla görüştük. NST'ye girdik. Hala doğurmuyormuşum. Bugün de 40. haftaya giriş yaptık. Ay, neler yaptık onu biraz anlatayım. Sonra bugüne başlayalım. Bu arada bugün de saat kaç biliyor musunuz? 4'e geliyor. 3.30 falan şu an. Ve benim vlog çektiğim aklıma yeni geldi. Dün NST'ye girdim. Hiç sancım çıkmadı. Ondan sonra biraz moralim <laughs> bozuldu. Hala doğurmadığım için. Şaka, bozulmadı. Ama yani bir sıkılmadım değil. Bekliyordum bu sefer belki bir şey olmuştur diye. Neyse ki sonra doktorumuz ultrasonla bakarken dedi ki kanala girdi. Bu da demek oluyormuş ki hani şu anda doğabilir. Bir hafta iki hafta kanalda da bekleyebilir. Yanlış bir bilgi de vermek istemiyorum da benim anladığım kadarıyla böyleymiş yani. O yüzden çıktık. Her şey yolundaydı. Suyunda eksilme yok işte. Durumu iyi. Ama dediğim gibi ne zaman doğuracağım bir muamma. Onun dışında sonra biz market alışverişi yaptık. Daha doğrusu ben Espark'a gittim. Bir şeyler bakındım, bir şeyler alacağım demiştim. Bir şey de bulamadım. Sadece bir gratisten bir şeyler aldım. Şampuandır işte, eksiklerdir falan, kasa arkası bir şeyler buldum. Onları aldım. Sonra da market alışverişi yaptık. Eve geldik. Onları yerleştirdik. Sonra Buğra arkadaşlarının yanına gitti. Ben de yattım uyudum. Benim artık uyuma saatlerim gece 9.30 oldu. <laughs> Sabah da 5'te kalkıyorum. Bu sabah 5'te uyandım. Bakın yani böyle bir şey olamaz. 5'te uyanıp ne yapabilir bir insan? Gün geçmiyor. Şu an mesela benim için gün bitti. 5'ten beri ayaktayım yani. Güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi oturuyoruz öyle. Belki dışarıya çıkarız. Birkaç aldığım bir şey var. Onları göstermek istiyorum size bebek odasında. Hatta kocam da görmedi. Bir açtıklarım var. Açtıklarımı göstereyim. Diğerlerini de kocamla birlikte açalım. Ay. Kocacığım.
Hı.
Nasıl? Vlog çekiyorum.
Baştan mı?
Hayır, <laughs> devam et. Az önce buraya söylerken vlog çektiğimi hatırladım da. Şimdi size bebekle ilgili aldığım şeyleri göstereceğim. Bir de açtığımız şeyleri, açacağımız şeyleri açarız birazdan. İlk olarak şuraya bakmayın. <laughs> Hala yaymadım onun çarşafını. Bu Philips Avent'in sterilizatörünü aldım. Bunu alsam mı almasam mı çok aradaydım. Fiyatı 5000 lira gibi bir şeydi. 5 küsür mü? Onun gibi bir şeydi. O yüzden hiç buna o parayı vermek istemiyordum. Geçenlerde bir gün şey geldi. Bildirim geldi ebebekten. 2500 TL'ye düşmüş. 2550 miydi ne? Öyle bir şeydi. Direkt satın aldım. <laughs> Yani hiç beklemedim bile. Öyle olunca bir sterilizatörümüz olmuş oldu. Ama düşmeseydi o parayı vereceğimi hiç düşünmüyorum. Onun dışında şöyle iki tane kargom var. Bunları alıyorum. Ay, içeriye gidiyorum. Açalım. Kocam da börü izliyor.
Babamın ruhu şad olsun. Ama çocukları ne oldu? Babamı kim öldürdü hala bilmiyoruz, biliyor musun? Kaçakçılar mı?
Bir dur.
Yoksa Kodes'e takılan pislikler mi?
Benim sesimden nasıl duyacağım ki?
<laughs> Durduracağız.
Babam niye şehit oldu ve ne oldu bizim elimizden aldılar?
Beraber açacağız. <laughs>
Asla öğrenemedim.
O kadar inanmış ki dizi izleyeceğine orada.
Bu iş bizim için aslında çok mütedir anlatamam sana mesela.
<laughs> Böyle göründüğüne bakmayın. Ebebek'te yine o geçen dediğim indirim zamanı gibi olan bir indirim vardı. Aa, hediye yollamışlar. Teşekkürler. Püskürtmeyeceğim. Gıdın çıktı, çok komik. Hadi çıkar da artık bakalım.
<laughs>
Oha, küçücük bu. Bakın şurada desteği var sanırım. Burada santimi mantimi var. Aşkım. Tak bakalım.
Bu ne lan?
<laughs> Şunu bir çıkar. Şöyle bir hediye yollamışlar. Çok tatlı.
Ben anlamadım.
Ama ne kadar sert. Bak Oyoi'den aldıklarımız yine silikon.
Bunların ikisi farklı ürün mü ya?
Hayır ya, bu sırtına geçecek. Bu da önüne takacaksın işte.
Değil.
<laughs> Bebeğim.
Çocuğum.
Gel.
Şeyleri gerçekten biraz sıkmak lazım. Nerede? Arkada mı kaldı bu sıkma zımbırtıları?
Evet. Onu bebeğe oturttuktan sonra ayarlıyorsun herhalde.
Aynen. Şuradan kolları çıkıyor, şuradan ayakları mı?
Aynen.
Geride çıkarken şu kafadan tutacaksın şöyle.
Bu kafası yeni doğan. <laughs> Bu kafası yeni doğan için. Şunları evet.
Kafası mı? Bebe bana bakacak.
Evet. Ama sonradan biraz büyüyünce bunları açıp böyle kıvırıp kullanabiliyorsun. İster öne bakarak, ister aynen.
Tersi oturtur. Yani şöyle olmaz mı işte? Bu olur.
Aynen olur, oturur öyle.
Şeyi güzelmiş ama.
Anneannesiyle dedesine teşekkür ediyoruz buradan. Bunu biz almadık. Bunun muadillerine biz çok baktık da bu en kemik sağlığı için uygun olanıymış.
Öbürü nerede?
Ters dönmüş.
Öbürü.
Buna da evet şöyle.
Evet. Tamam, şimdi oldu bak. Hadi gel lan. Sokuverelim.
<laughs> Sokma.
Böyle gezeceğiz bir şey.
Çok küçük ama ya. Bunu ne kadar kullanabiliyor ki acaba?
Nasıl küçük lan bu damacana sokarım ben şuraya.
<laughs> Evet evet.
Nereye görüyor musun şurada? Bak neresi küçük?
Yani yine küçük yani. 9 ay falan anca kullanır bence.
Yok be. Abi 3 yaşına kadar sokarım bunu.
<laughs> Ya saçma.
İsterse gezeriz şu.
Ne diyordum? Onun muadillerine bakmıştık. Çok da içime sinmemişti. Ama bu iyi diyorlar.
Nereye koyayım?
Rahat da oluyormuş. Odasına as aşkım.
Rahat gibi zaten. Şeyi falan da güzel.
Ya zaten altında atel matel var.
Yani şunlar da şey.
Çocuk dik dursun. Aynen.
Öyle çanta ipi gibi bir şey değil yani.
Aynen aynen. Fiyatını hak ettiğini düşünüyorum şu anlık ama yine kullanınca şey yaparım. Ama dediğim gibi ben ona o parayı vermezdim. Anneannesiyle dedesi vermeye <laughs> karar verince de hayır demedi. Teşekkürler anacığım babacığım. Kesenize bereket. Şimdi diğerlerini gösteriyorum. Şimdi burada asıl alacağımız şey şuydu. Şimdi gösteriyorum hemen. İhtiyacımız olan şey yani.
Açayım mı ben? Vay vay vay.
<laughs> Asıl ihtiyacımız olan şunlardı. Bu Weleda'nın pişik kremi. Tamamen doğal içerikli. Tertemiz bir içeriği var. Biz... Ne oldu? Mesaj mı geldi?
Anlamadım.
Ha, kamerada bir şey oldu zannettim. Tamam. Bu duş sonrası için nemlendirici losyon. Bu markayı tercih ettim. Başka da bir tane bir şey almadım. Bir tane bir şey. <laughs> Başka da bir şey almadım nemlendirici olarak.
Başka bir şey.
Bunu bir kullanacağım. Beğenirsek devam ederiz. Beğenmezsek bilmiyorum. Başka bir araştırma yapmadım bunun hakkında yani. Sadece kokusu yok, çok kötü falan diyorlardı ama içerik temiz olunca zaten çok da kötü değil.
Getir bakalım.
Deniz kokuyor.
Oğlum
Kötü gerçekten. Yani şey, güzel bir kokusu yok.
alkol kokuyor.
Alkol kokmaz.
Kokuyor.
<laughs> Kokmaz. İşte bu da pişik kremi. Biz bir de şeyin pişik kremini aldık. Siveno'nun pişik kremini aldık.
Kırılmış.
Bir de Mustela'nın hediye gelmişti. Yeter zaten. Ne kadar piş.
Kırılmış.
Sen kırdın kesin onu.
Hayır, vallahi kırılmış. Açık verdin sen zaten.
Devam ediyorum. Sonra sepete kargo parası ödememek için aldığım <laughs> bazı birkaç parça şey. Şöyle bir götü olan. Şöyle bir şort.
Kare göt.
Bu kaç aylık?
Sünger Bob kare göt.
1 yaş falandır diye düşünüyorum. 5 yaş yazıyor bu.
Nasıl 5 yaş bu? Ver bakalım. <laughs> Kimin 5 yaş?
<laughs>
Elim kadar. Nerede yazıyor lan 5 yaş?
Sarı şeyde. Aşkım nereleri çekiyorsun?
Şey yok, dönmüyor ya kamera.
Sonra
0-5 yaş mı peki bu?
<laughs> 5 yaşına kadar giyecek. Ben alışveriş yapınca öyle yaparım. Bu 6-12 aylık diyor.
Oo, bana çorap almış.
<laughs> Benim çoraplarım daha küçük bu arada.
Bilekli.
Şöyle bir haşofman.
Çocuğa aldığı çoraba bak ya. İşe gider çorabı ya. Renkli bir şey alaydın ya. <laughs> Siyah çorap almış ya.
Bir de böyle dümdüz siyah. <laughs>
Bak. Çocuk mu yetişkin mi doğuyor belli değil.
Siyah patik çorap aldım bir de.
<laughs> Gömlek al, keten gömlek alaydın.
Bu eşofmanı hiç beğenmedim.
Bakayım.
İnşaatta çalışan haşofmanı.
Sokakta oynarken giyer işte.
Sokakta mı oynayacak?
İlla çamura mamura kokacak.
Yine kel çıktın. <laughs> Ya oha, göstereceğim şimdi sana. Kelin hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Üzülme üzülme. Sen artık babasın. <laughs> O yüzden böyle.
Saç kalmamış kafada, saç.
Of. Tamam, sen şimdi bunları...
Vallahi yakında şuradan şöyle öğretmen keli gibi açılacak ha.
Önlerinde saç var, arkanda yok senin.
Tamam işte buradan açıldı ya.
Ha, tepeden.
Şöyle bak. Şura şöyle gidecek.
Aslında orada saçın dolu bu arada. Işığa gelince.
Şey evet, yıllardır böyle.
Evet.
Ya da kendimi avutuyorum. Bilemiyorum.
Bilemezsin. Hadi kocacığım sen şuraları bir topla.
Hadi kapat. Film izleyeceğim.
<laughs> Dizi o, film değil öncelikle.
6 bölüm.
Zaten aferin sana.
Ebebek sağ olsun bize şununla yollamış bunu.
Soruşturmada da eminim harika durur yani.
Az önce fark ettim.
Ben bunu geçen nasıl çıkardıydım ya?
Asena Tümer açığa alındı ama çatışmaya gitti.
YouTube'da var videoları. Ben bilmiyorum. Poşeti döndürerek falan şey yapıyorum.
Yırtacağım diye korkuyorum.
Dostlarım, akşam yemeği hazırlığına geçtim. Az kalsın yine unutuyordum. Airfry. Şöyle pirzolalar koydum. Tavuk pirzola. Üstünde sadece çok az yağ, tuz, karabiber, kırmızı biber, bir de sarımsak tozu var. Bunu direkt atıyorum.
Şöyle. Bu yavaş yavaş pişsin. Bu süre buna yetmez. Şöyle bir 25 dakika falan iyidir bunun için. Onun dışında su kaynattım. Şimdi sizi şöyle bir koyayım. Geçenlerde fileden şöyle patatesli hıngel almıştık. Yapmadık bunu, denemedik. Yanına bunu yapacağım. Görebiliyorsunuzdur umarım. Hiçbir şey koymadım. Tuz muz. Böyle pişecek. Ben de yanına bir sos yapacağım. Arkasında bir sos tarifi vermiş. Salçalı falan. Onu deneyeceğim. Şimdi sos için arkasında diyor ki 2 kaşık tereyağı diyor. Ben göz kararı yapacağım bu arada. Hiçbir fikrim yok. Şu tereyağını da keşke kaba alsam. Hala almadım. Şeye bakıyorum. Kağıt kalmasın diye tereyağını ıslat. Ondan sonra şöyle. Aslında bir yemek kaşığı diyor da ben o kadar çok salça koymayacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı şey ve sarımsak. Sarımsağı yoğurda değil de bu sosa katmış. Tamam. Sonra diyor ki azıcık tuz, karabiber ve bolca nane. Aa, tuzum kalmamış burada. Yanına. Nanemiz nerede?
Şöyle 2 kaşık kadar koydum, çay kaşığı. Başka bir şey koymayacağım. Şimdi bir de bunun suyundan koyacağım. Bu biraz kavrulsun. Of, çok güzel kokuyor. Ne kadar koymam lazım ki bunun suyundan mesela? Ve neyle koyacağım? Şöyle saplı bir bardakla alayım bence. Mantıyı şimdi şöyle aldım. Dümdüz bir yoğurt çırptım şurada, süzme yoğurt. Bunu üstüne ekleyeceğim. Hepsini bir tabağa aldım bu arada, servis. Yani herkes tabağına alır diye düşündüm. Herkes dediğim kocam ve ben. Bu süzme yoğurdu biraz suyla açtığım için başka tabaktan döküyorum. Yoksa böyle dökmezdim. Bu kadar da özenmiyorum. Şimdi bunun üstüne de şu yaptığımız sosu dökeceğim. Ama ben biraz fazla sulu yapmışım sos. Şöyle yanından da dökeyim. Bu bunu emsin. Tavuklarım da kızardı. Şimdi bunları tabağa alacağım. Bu arada size bahsettim ya dün alışveriş yaptım diye. Şuna bakmayın, bu marketten aldım. Kaldırılacak içeriye diye duruyor. Bunları Getir'den sipariş verdim. 440 liraya bir alana bir bedavaydı. Yani 220 liraya falan geldi tanesi. Çok iyi fiyat. Bunlar bizim sürekli kullandıklarımız. Şu jiletler de 140 liraya falan gelmişti. Normalde ben Venüs'ün morlarını kullanıyorum ama bunlar da bazen lazım oluyor böyle. Bunları da aldım. Bir de şöyle bunlar da 99 liraya mı ne düşmüştü. Yine gratisten aldım. Bu kadar.